Miftahül Kulub, Kalplerin Anahtarı, Muhammed Nuri Şemseddin Nakşibendi. Ey hakkı hak olmayandan ayırt eyleyen, Allah rızasının talibi, Hazreti Resulullah'ın gidişatına rağbetli olan, cümle din kardeşleri, sevdikler, anlatılacak hususları iyi bilmelidir. Bu iş yurduna gelip de iman şerefine eren mümin ve müvuhhidin okuduğu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed Allah'ın elçisidir. Mutlu cümlesini dille söyleyip kalple de doğrulamak her erkek ve kadın müminlerin aslî yaratılışlarında vardır. İşbu kitabın başından sonuna varıncaya kadar anlatılan ilâhî feyizler, Allah'ın sonsuz ihsanı dahi cümlesinin alnından sarkan perçemlerde gizlice asılıdır. Aşıklara yakışır şekilde gerçekçi olarak yoluna göre sırası ile güç harcayanları, karşılıksız armağanlar veren yüce zat haşa ki ihsansız bıraka, yoksun ede. O halde itikadını buraya bağla. Kapıcısı bulunduğun Allah'ın hazinesi olan kalp kapısını yersiz arzudan, utanç veren işlerden, şeytanın askerlerinden koru. Bunların hiçbirini oraya koymamaya gayret et, çalış. Sonra bir kamil mürşit bulup elini tutarak onunla inabe etmeye dahi himmet sarf etmek pek gereklidir. Zira kılavuzsuz yola gitmek, yolu bulmak, gece karanlığında ışıksız olarak bir kimsenin bilmediği yola tek başına gitmesi gibidir. Bu durumda olan kimse gittiği semti görmez, bastığı yeri bilmez. Önünde hendek mi var, uçurum mu var anlamaz. Bu durumda ölüm uçurumuna düşmekten yana çok korku vardır. Ne var ki kamil bir mürşit o yola gidip gelmiştir. O yolların bozuk yanlarını, tehlikelerini de görmüştür. Bu yolda hemen her şeyi anlamış ve bilmiştir. Kılavuzluk ederek o yollardan esenlikle müridini geçirir. Şimdi bu zamanda öyle kamil mürşit nerede bulunur? Öylesi kimya çeşidinden bir şeydir diyecek olursan sözün temelde bir gerçeğin ifadesidir. Ne var ki insaflıca düşünüp tam bir insafla da gerçeğe teslim olursan bu sözünde nefsin hilekarlığı ve aldatmacası görülür. Bu durumda anlaşılan odur ki eksiklik sendedir. O halde vakit geçirmeden arayıp taramada gerçekçi olmaya bak.
Mutlak feyzin sahibi yüce zattan çaresiz bir kul samimiyetle gerçekçi olarak onun hoşnutluk yolunu istediği ve aradığı zaman haşa ki o yaratan yüce zat onu yoksun bıraka. Doğrulukla sen onu aradığın sırada hemen o senin elinden tutabilir. Onun bir nişanı yok ki, kâmil mürşit olduğunu nasıl bileyim diyecek olursan bu da yerinde bir söz olamaz. Zira onun nişanı pek çoktur. Burada olanlardan üç tanesini söylersem sana yeter.